E, bu tempoyu, e, bu birincilikleri, bu başarıyı hep beraber paylaşıyoruz, hep beraber yaşıyoruz. E, ciddi bir pazar payı diyorum. Burada tabii ürünlerimizin de bize çok büyük desteği var. E, niye diyeceksiniz? Örneğin Marina grubumuz, e, Indigo Marina modelimiz. Bu ürünümüz iki bin altı yılında iki bin altı yılında Türkiye pazarında kendi sınıfında en çok satan otomobil. Bu tabii bizim buradaki başı, bölgesel başarılarımızı destekleyen bir e, enstrüman bizim için. Ürünlerimizin kalitesi ve müşteri memnuniyeti oldukça yüksek olması bizim buradaki çabalarımızda, e, çalışmalarımızda oldukça fazla destekliyor. Evet.
Tata'yı basından e, otomobil habercisi, otomobil programcısı olarak da takip ediyorum. E, birçok fuarlarda da e, standlarına bakıyorum. Çıkardığı konsept otomobillere bakıyorum. Tata gerçekten sıra dışı otomobillerde üretmeye başladı. E, belli bir kullanıcı kitlesi var. Belli bir motor yapısı var. E, belli bir yakıt düzeyi var. Bir ekonomiklik düzeyi var. E, Tata'nın modellerine inelim istiyorum ben biraz da. E, şu anda Antalya içerisinde satmış olduğunuz e, Antalya'da otomobil severlere ya da otomobil ihtiyacı olan e, tutkunlarına e, hangi modelleri ve e, hangi standartları ve hangi alış, alıcı kitlesine göre sunuyorsunuz? Ona ayrıntılarla alalım istiyorum ben.
Şöyle söyleyeyim sorunuza başlarken Murat Bey, bizim ürün grubumuzda e, B segmenti Binek Otomobil grubunun Binek otomobil e, satıyoruz. Öncelikle Tata içerisindeki ürün yelpazesini biraz açalım sizin sorunuzu daha iyi cevaplamak için. Ee, dediğim gibi B segmentinde şu anda Binek grubunda satış yapıyoruz. Ee, bu grupta da üç farklı kasa seçeneğimiz var. Hatchback kasalarımız, arkamızda duran arabamız, hemen sağımda duran sedan kasamız ve sizin yanınızdaki Marina modelimiz, yani Station Wagon modelimiz bulunuyor. Ee, yine e, çift kabin double cab pazarında e, gerçekten ciddi bir pazar payımız ve e, müşteri memnuniyetimiz var. E, çift kabin pick-up var ürün yelpazemizde. E, geçen sene sonlarında pazara sunduğu yine Tata'nın hafif ticari araçta T otuz beş modelimiz var. Gerçekten çok iddialı ve çok uygun fiyatlarla her zamanki gibi pazara girdi. E, tam bir e, yani iş arkadaşı diyebilirim e, bu anlamda kendi pazarında. Bunun dışında lüks otomobil grubunda bizim e, Safari Dikor modelimiz var. Dikor, Dikor üç litre ile üç litre motor seçeneğiyle bu sene yenilendi. E, üç bin litrede, e, daha doğrusu iki bin yedi yılı içerisinde üç bin litre olarak sattık Dikor'u. Başlangıcı iki bin motorla gelmişti. E, bu da gerçekten özgürlükçü kullanıcılara, yani e, doğayı, tabiatı gezmeyi seven müşterilerimize e, gerçekten büyük bir enerji katıyor. İyi bir tatil arkadaşı, tatilci diyebilirim Dikor içinde.
Ürünlerimizi talep eden müşteri kitlesine baktığımızda biz Tata e, gerçekten pazarda misyonu gereği gerçekten ekonomik halk tipi arabalar, fiyatlarıyla da donanım zenginliği, zenginliğiyle de e, pazarda haklı e, veya ulaşmak istediği nokta müşteri tipi bu anlamda diyebilirim size. E, buradaki e, fiyat ülkemizde gerçekten çok ön sırada. Ben on beş yıldır sektördeyim. Yani e, ülkemizin milli gelir seviyesine baktığınızda, e, pazarı değerlendirdiğinizde pazarın yüzde kırkını orta gelirli e, vatandaşlarımız oluşturmak. Dolayısıyla bu kadar ciddi bir pazarda e, şey, pazar payına sahip gruba, müşteri grubuna hitap ettiğiniz zaman e, üründen de müşteriler beklentilerini yakaladığı zaman e, gerçekten iyi sonuçlar elde ediyorsunuz. E, kaldı ki dediğim gibi bu kadar uzun sürede Türkiye'ye e, ilk zamanlarda giren birçok markanın Türkiye'deki gelişim sürecine şahit oldum, yaşadım. E, ben şuna çok inanıyorum, çok kısa süre içerisinde Tata'nın Türkiye pazarındaki işte az önce sizin bahsettiğiniz Tata'nın işte en son geç, geçen Cenevre Fuarı'nda da konsept ürünleri, yeni gelişen, yeni dizayn edilen modelleriyle çok kısa sürede Türkiye pazarında hem binekte hem ticaride çok büyük bir atılım yapacağını, çok hızlı ilerleyeceğine ben çok e, gönülden, kalpten inanıyorum. Çünkü dediğim gibi geçmiş tecrübelerimizde birçok marka Türkiye'ye girdiğinde belki Tata'dan e, daha eksi veya işte daha farklı bakış açıları, bakış açılarıyla bakılıyordu. Ama Türkiye'de en çok satan markalar sınıfına ulaşan birçok böyle marka var. Tata'nın yolu çok açık. Ee, yani sloganımız da zaten şaka değil. Tata biraz <laughs> iddialı bir slogan ama gerçekten beklentilerin üstünde müşterilerini e, tatmin eden bir marka.
Ne diyor, evet. Tabii şaka değil Tata diyorsunuz ama fiyatlara baktığımız zaman gerçekten şaka gibi de geliyor. E, yirmi dört bin yüz yetmiş dört Y T L olan Telcoline'ı yirmi iki bin altı yüz yetmiş Y T L gibi bir fiyata veriyorsunuz. E, burada on dokuz bin altı yüz elli iki Y T L olan Indiga'yı on sekiz bin iki yüz elli. Fiyatlar çok ekonomik. on yedi bin altı yüze Indigo var yine, e, sedan model olarak. E, fiyatlar en büyük seçeneklerden bir tanesi. Bir de yakıt türü Tata dizel olarak tanındı. Benzinli seçeneği de, e, tabii ki elbette var. Ama ilk, ilk önce Türkiye'deki otomobil tutkunları dizel, e, teknolojisiyle tanıdılar. Bu da artı bir avantaj. Hem dizel hem çok ucuz. Güvenlik peki, e, insanlarımız son dönemlerde güvenliğe de çok önem veriyorlar. Tata'nın güvenlik prensibi nedir? Güvenlik teknolojisi nedir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani dünya teknolojileri veya işte gelişen, değişen teknolojiler ve bağımlı olduğunuz belli standartlar oluşmaya başladı hayatımızda uzun süredir. Yani bir on on beş yıl öncesindeki pazarda satılan ürünler veya pazardaki işte, çeşitlilik azlığı diyeyim, bugün çok farklı bir tablo içerisinde. Şu an bir otomobil fuarındayız. Her birçok marka görüyorsunuz. Yani e, ve her markanın içinde de birçok ürün yelpazesi, çok değişken, çok farklı e, kitlelere hitap eden ürünler var. E, bunların e, pazara girebilmesi için e, artık ülkeler veya işte bazı örgütler, yapılanmalarla belli standartizasyonlar istiyorlar, isteniyor. E, bir kere şunu yani gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Zaten Tata kendi içinde yaptığı güvenlik testleriyle, e, ürün geliştirme testleriyle e, bu konuda gerçekten e, e, tüketicisine güven veren bir araba ama bunun dışında sizin inisiyatifiniz dışında dediğim gibi bağımsız kuruluşların, örgütlerin istediği e, testler ve bazı güvenlik tedbirlerini aşmak zorundasınız bir pazarda satış yapabilmeniz için. İşte biz son dönemde bunu bir örnekle, örneklemek gerekirse Çin araçları, Çin otomobilleri, Çin otomobilleri deniyor. Çin otomobilleri son üç dört yıldır Türkiye pazarına konuşuluyor. Fakat Türkiye pazarına henüz giremedi. Bu sene beklentisi var, bekleniliyor, anlaşmalar yapıldı. Bir marka neden bu kadar uzun sürdü? Çünkü işte bu az önce bahsettiğim kuruluşların, e, bağımsız örgütlerin e, testlerini anca finalize edebildi. E, Tata Türkiye pazarında on yıllık bir marka. Zaten bu testleri on yıl önce geçmiş, yaşamış, atlatmış. Ürünlerimize gelince ürünlerimizde aktif ve pasif güvenlik önlemleri e, olarak baktığımızda gerçekten ön tampondan arka tampona kadar, ön tampondan başlayıp arka tampona kadar devam eden birçok güvenlik tedbirleri var. İçeride ve dışarıda. Yani işte e, kırılma noktalarından tutun, kapılarda yan koruma barları, çelik barlarına e, ve araçlarımızın kütle ağırlığının, yani çelikle yoğunlaştırılması, yolcu kafesi diye adlandırıyorum ben onu. Aracın şasisi üzerinde e, çelikle yoğunlaştırılmış alanlar yaratılarak içerideki sürücüyü adeta bir kafesle koruyup ciddi hasarlı darbelerde zarar görmesini engelleyen bir e, güvenlik yapısı var diyebilirim genel olarak. E, yine bunları tabii aktif güvenlik tedbirleriyle A B S fren sistemi, e, çapraz fren sistemi, bağımsız fren sistemi, elektronik fren dağıtıcısı gibi aktif güvenlik sistemleriyle de destekliyor ürünlerimiz e, veya Tata'nın üretim yapısı.
E, şu an teknolojide diğer markalarda gördüğünüz güvenlikle ilgili ne varsa hepsi, hepsi bizim ürünlerimizde de fazlasıyla var.
Diyorsun. Ee, ben showroom hizmetine gelmek istiyorum. Ee, bu arada siz meşgul iseniz arayın biz gelelim gibi e, şaka değil Tata broşüründe de ilginç bir slogan var. Ee, hem bunu alayım istiyorum hem de show, showroom hizmetlerinden iyi istiyorum. Sigorta e, bünyenizde var mı? O hizmeti veriyor musunuz?
Evet.
Ee,